Minişler evde yalnız kalırsa iyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, istek videolar göndermeyi ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Haydi o zaman videomuza geçelim. Ay ya çok sıkıldım. Neyse kardeşimden bir su isteyeyim. Şimdi su istesem de gelmez ki. En iyisi çok önemli bir şey oldu diyeyim. Kardeşim gelsene, bir çok önemli bir şey oldu. Ne oldu abla? Gelemeyeceğim şu an. İşim var. Ya sen mi gel? Çok önemli bir şey oldu diyorum. İyi tamam geliyorum. Ne oldu abla? Su getirsene. Ya! Abla bunun için miydi? Evet, başka ne için olabilirdi ki? Of abla ya of. <laughs> Mini suyunu içer. Of ya canım çok sıkılıyor. En iyisi arayayım da arkadaşımı çağırayım. Ve kapı çalar ve misafirler içeri girer. Ne yapıyorsun kanka?
İyiyim, sen ne yapıyorsun kanka?
Ben de iyiyim. Nasıl olayım? Neden kardeşini getirdin?
Çok ağladılar, ben de getirdim.
İyi tamam. Bekleyin, ben oyuncak sepetimi getireyim.
Tamam.
Getirdim, hadi oynayalım. Şunlara bak, bana oyuncak bırakmadılar. Çocuklar. Ne oldu anne? Kızım biz Nane teyzenle alışverişe gideceğiz. Çocuklar size emanet, ahududuyla sana. Ya anne ne olur onlar da alıp gidin ya. Biz ikimiz evde yalnız kalalım. Hayır olmaz. Hadi gidelim. Anne. Of ya hep kardeşim onunla hep böyle oluyor. Of.
Oraya evde yalnız kaldık.
Aynen evde yalnız kaldık. Ne yapsak acaba? Dur.
Bence gidelim ablamların odasını karıştıralım.
Bence de.
Ben
Aa, nereye gitti acaba bunlar?
bilmiyorum.
Minişler odalarına giderler ve... Hiya hiya hiya. Ve bütün ev dağılır. Woohoo, zıplamak çok eğlenceli. Run. Eyvahlar olsun, kapı çaldı. Olamaz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve istek videolar göndermeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.